Ben niye gerildim ya?
Neden?
Bilmiyorum ki.
Merak etme, biz kazanacağız. Ben senin ciğerini biliyorum mesela.
Eşinin en mutlu olduğu gün.
Hayır, benim için evlendiğimiz gün oluyor, senin için de.
Meryem'in doğduğu gün değil.
Aa evet.
Çünkü
Ben bunu bileceğini beklemiyordum ya.
Ben hiçbir şeyimi anlamamışım.
Tam biz kaybettik, kalkalım ya.
Ya birinci oluyorlarsa şundan emin olabilirsiniz. İkisi de koca bir yalancı.
Gömlek yazacaktım, gömlek yazacaktım.
Keşke şu huyu bana benzeseydi dediğin bir huyu var mı?
Ama şimdi hakaret olacak yani.
Keşke şu huyu.
Yani sen de sevmediğim huyum bile bende var.
Biz şu an puan alıyoruz mu?
Daha iyi tanımış oldum. Gerçekten mi?
Ben kilolu çıkıyor muyum?
Olduğun gibi çıkıyorsun, merak etme. Yok, olduğun gibi çıkıyorsun.
Ölmek mi istiyorsun?
Konsept şu şekilde. Ortak bir soru soracağım size. Birbiriniz için cevaplayacaksınız ve birbirinize cevapları gösteriyorsunuz.
Ben niye gerildim ya?
Neden?
Bilmiyorum ki.
Merak etme, biz kazanacağız. Biz altı yedi yıllık evliyiz.
Değil mi?
Ben senin ciğerini biliyorum.
Şey ne? Ödül ne bu arada?
Ödül şöyle abi. Kazanırsanız bir gün çocuğunuza biz bakıyoruz. Sizi de yemeğe gönderiyoruz.
Ya ikinci kısmı neyse de birinci kısmı çok cazibedar geldi bana.
Evet, çocuğa baktırmak.
Eşinin en mutlu olduğu gün.
Yani şey olarak mı bu? Haftanın yedi günü içerisinde.
Yani gayet.
Perşembe günü. <laughs>
Eşimin en mutlu olduğu gün.
Hadi canım sen de.
Evlendiğimiz gün mü?
<laughs>
Hayır, benim için evlendiğimiz gün oluyor, senin için de.
Meryem'in doğduğu gün değil.
Benim de evlendiğimiz gün değil.
<laughs> Biz birbirimizi hiç tanımıyoruz ama neden değil biliyor musun?
Neden?
O gün böyle çok şaşkın bir duygu yaşadım. Yani elime bir çocuk veriyorlar kucağıma. Ben baba mıyım? Bu kim filan, böyle elli tane şok yaşadığım için. Ya sen o gün ne hissettin?
Acı.
E, mutluluk. Sen kendini tanımıyorsun yani.
Ya Fatih var ya, hep lafı çeviriyorsun.
E, İngiliz dili edebiyatı mezunuyum yani şimdi.
Hep, hep aynı şeyi yapıyorsun. Evet, fark ettim.
Ya. <laughs> Ne cevap yazdın? Aa evet. <laughs> Doğru.
Doğru, ikimizin de doğru. En mutlu olduğu gün, kızımızın doğduğu gün yirmi üç Şubat.
Evet. Evet, ikide iki güzel.
Çevir bakalım.
Aa.
Evet, doğru bildin. Yani anne olduğum gün de çok mutluydum ama tabii o gün benim için çok aşırı güzel bir gündü.
Ya aklımda benim bu daha çok kalmış.
Evet. Çünkü bir imkansız gördüğüm bir şeyi bana bir gün böyle bir Ramazan gününde tamam ya gidiyoruz Umre'ye dedim.
Evet, Nur Osmaniye Camisi'nde. Evet, güzel bir gündü.
Aşırı güzel.
Hmm. E senin en mutlu olduğun gün yirmi Ağustos mu peki?
yirmi Ağustos.
Değil mi? Doğru mu?
Evet.
Tamam, doğru bildim.
Ben ama yirmi dokuz Ekim'i kastetmiştim.
Hayır, onun için ben dini nikah dedim. Kendim için doğru.
Senin için doğru.
Evet, çünkü gelinliğim çok güzeldi.
O zaman birer puan hayırlı olsun.
Onu giy. Evet.
Eşinin asla tahammül edemediği şey ne?
Asla tahammül edemeyeceği. Yani o kadar kritik bir şey ki bu. Çok kritik bir şey bulmam lazım yani.
Ay bu ayrı yazılır neyse.
Yok yazabilirsin.
Gösterebilirsiniz.
Doğru mu? Kabul et şimdi, doğru.
Eksik.
Eksik.
Yani şöyle telefonla vakit geçirmem demiş. Ama en bu değildi ya.
Benim için düşünürsek?
Evet, hoşlanmıyorum.
Tamam. Evet.
Ama e, genel bir soru. Yani.
Ama yok Tuna, çok içime sinmedi sanki ya.
Tamam, okey.
Evet yani çok...
Benim tahammül edemediğim bir şey yok.
Doğru. Yok.
Ya, ya kabul ediyorum bunu.
Evet, ben gösteriyorum. Aklıma bu geldi.
Doğru mu bu?
Tahammül edemediğim şey. Yok, benim tahammül edemediğim şey yavaşlık ya. Bilemedim. Bir de şey ayrı yazılır. Ben o yüzden sildim. Ya o da bir ihtimal ama benim aklıma şey geldi ilk düşündüğümde.
Boş ver. Hayır.
Kot kumaşla her şey. Sıfır. Ne seninki ne?
Bilmiyorum. <laughs> Ama bu değil.
Şimdi şöyle, senin cevabın onu önemsemeden verdiğim bir cevap demişsin.
İtibarsızlaştırmam.
Evet. Puan alıyor muyuz?
Alırsınız.
Tamam, sen doğru mu söylüyorsun?
İstemediği bir şeye çok ısrarcı olmam, evet. Bir konuda baskı altında kalıp ısrar edilmesi hoşlanmıyorum ve karşıdaki kişiyi biraz kırabilirim.
Hı. Evet, o yüzden çok ısrar etmiyorum.
Çeviriyorum Fatih. Ben şu an bunu düşünmemiştim ama bu yani evet. Evin temiz olmamasına dayanamıyorum. Sen?
Sen, sen de doğru. Yani çok böyle bir konuda ısrarla aynı şeyi, aynı şeyi, aynı şeyi söyleyince biraz rahatsız olurum.
Evet. İyi bilirim, evet. Evet, yaşandı.
Aa, güzel, iki puan. Ama kötü, kötü başladık ama fena devam etmiyoruz ha.
Evet, bir anda. Biz bence kazanacağız ya. O soru şaşırtmaçlıydı.
Eşinin en çok sevdiği aktivite ne?
Kolay.
Çok kolay ya.
O kadar kolay ki.
Evet, çevirelim.
Hmm. Enlerden biri diyebilirim. Piknik yapmak derken böyle hani ormanda yürümek, aynen vakit geçirmek.
Ormanda. Benim de doğru, oyun oynamak.
PlayStation.
PlayStation olur, telefon olur, bilgisayar <laughs> olur. Online olur, arkadaşlar olur, <laughs> halı saha olur.
Hifa ile vakit geçiriyor Tuna. Benim de işim vardı içeride. Odaya girdim. Baktım işte Legolarla Tuna oynuyor. Hifa bambaşka bir köşeye gitmiş, Tuna dalmış oynuyor. Hala oynamaya devam ediyor yani.
Yani bence senin en sevdiğin aktivite bu. Evet, benim de en sevdiğim aktivite o. Pazar günü gezmek. Yani her gün çay, çay. Bir de en çok kullandığın.
Ama en sevdiğim aktivite bu olmaz gibi.
Peki ne? Senin en sevdiğin aktivite ne?
Ya ben bunu da aslında çok bilmiyorum ama pazar birlikte gezmek derdim.
Ya acaba kendi hayatına dair bir şeyler mi karar versen mesela?
Çok uzun yazdın. Yanlış bir şey yazdım kesin yani, eminim. Doğru. Biz buyuz ya. Biz buyuz yani.
Ben çok uzatmak istemedim. Yani içerideki faaliyetten ziyade daha çok deniz kenarında, sahilde, kitapçılar, kafe, işte Ayşe Ömer'le vakit geçirmek.
Hı.
Böyle şeyler, bunu yazmak çok uzun. O yüzden söyleyeyim dedim.
Emre'nin cevabı doğru.
Bir yere gitmek, müsaitlik varsa, yoksa evde hani bir şeyler yapmak yani.
Beraber olmak.
Olabilir, evet.
Kabul. Biz buradan aldık mı puan?
Arkadaşlar ilginç bir şey fark ettik. Bu video dahil izleyenlerimizin yüzde seksen yedisi maalesef kanalımıza abone değiller. Bildiğiniz gibi biz kar amacı gütmeyen bir kuruluşuz ve videolarda reklamlarımızı kapalı tutuyoruz. Kanalımıza abone olmanızı istememizin tek sebebi de bu hakikatlerin tüm dünyaya yayılması. Yapacağınız çok küçük bir hareket gibi görünebilir ama bununla videoların algoritmaya girip birçok insana ulaşmasına vesile olabilirsiniz.
Eşinin sana ilk aldığı hediye neydi?
Doğru.
Doğru zaten.
Of. Doğru, ilk değil. Ben niye yazdıysam bunu?
Ki ne olduğunu söyleyeyim mi? İlk doğum gününde aldığın. Sonra senin, Evet.
Gömlek miydi?
Beğenmeyip iade ettiğin.
Gömlek yazacaktım. Gömlek yazacaktım.
Tamam biz kaybettik, kalkalım ya.
Bir kere bilememişimdir.
Doğru. Doğru mu?
De doğru, evet.
Doğru.
Tarihi de yazdım. Görünsün.
Evet yani budur değil mi? Çünkü
Ben bunu bileceğini beklemiyordum ya.
Açıkçası ben çok şaşırdım. Beklemiyordum. Bazen şaşırtıyor.
Hatırlamıyor musun?
Bana aldığın ilk hediye mi?
Yani ilk minik bir kutlama gibi düşün yani. İlk kutlama, ilk verdiğim şey. Gösterelim mi?
Evet.
Doğru bilmişsin ya. Nasıl hatırlayacaksın dedim var ya gerçekten.
Vay.
Pano almıştım. Panonun üzerine de işte beraber güzel geçirdiğimiz zamanlardan bir fotoğraflar doldurmuştum. Ben hatırlıyor musun sen bunu?
Evet evet tabii. <laughs> Gri bir
Tamam, biz buradan puan aldık arkadaşlar.
Eşinin keşke şu huyu bana benzeseydi dediğin bir huyu var mı?
Ama şimdi hakaret olacak yani. Ben mesela bu huyu yok demiş olacağım yani.
Ben yazıyorum.
Keşke şu huyu-
Yani sen de sevmediğim huyum bile bende var. Yazdım ben bir şey.
Güzel.
Yok.
Doğru.
Benim yok yani. Ha, bir puan kazandık o zaman orada.
Bence gerçekten bu sende olmasını istediğim bir özellik. Senin sabırlı olmanı da kabul ediyorum ki ben çok aşırı sabırsız biriyim. Senin gibi sakin kalmak, o kaosu muhafaza edip durdurmak, kendi kafamda sabır göstermek benim için çok zor. Onun olmasını isterdim.
Yani doğru kabul edebilirim bunu ya.
Kazanacağız galiba ha?
Senin kadar düşünceli değilim. Evet, doğru bir cevap.
Evet, ben de trip atmamak isterdim senin gibi.
Anlayışlı olduğu için susuyor diyelim.
Eşin ıssız bir adaya düşse yanına alacağı üç şey ne olur?
Hadi gösteriyorum.
Şimdi ben bir dakika. Ben altı tane bir şey yazdım.
<laughs> Nasıl altı tane?
Üçlü grup olarak alacağın şeyle ilgili, tek bir şeyle ilgili. Bu tarafta da mantıksal olarak baktığım ve isteyeceğin şeyler.
Evet, kabul edemeyiz.
O zaman ben bu kısmı siliyorum.
Bence yanlış yere sildin ama.
Yanlış yere sildim, evet. Kesinlikle yanlış yere sildim. Ben burayı tekrar yazıyorum o zaman.
Tamam yaz artık haydi ya. Yani hak, haklısın evet.
Doğru mu? Nasıl söyleyeyim istersen okunmuyorsa.
Okunuyor.
Kur'an ve Risale, yiyecek bir şeyler.
Bunları alırsın zaten. Sen bunları alırsın.
Benimki de doğru.
Üçü de mi doğru?
Üçü de doğru.
Yani ben seni de alırdım bu arada.
Üçü de doğru.
Evet doğru biliyorum.
Ve özellikle zeytine, zeytinyağına çok vurgu yaptığın için ona da zeytinyağı dedim.
El feneri neden peki?
Yani akşam olur.
Yani biri doğru.
Bunlar doğru.
Biri doğru yapan biri.
Evet.
<laughs> Sevgi, şarj aletini nereye takacaksın ıssız adada? Bak ben uydu telefonu yazdım senin telefonun çekmez diye. Ne kadar düşünceli bir insanım. Normal telefon da çekmez orada. Bak telefon, şarj aleti, bilgisayar dedin. Üçü de çalışmıyor. <laughs> Elektrik yok.
Bunlarda elektrik problemi var.
Ben bunları isterdim ya. Evet, bu doğru yani.
Bize bir puan verin buradan, anlaşalım.
Su, zaten sana niye su yiyecek yazmamışım ki? Senin ölmeni mi istiyorum ne yani? Benimkini de silsene.
Düşüncesizlik yaptım. Hakkını helal et.
Tamam, çevirelim.
Biraz komik oldu.
Evet.
İlginç.
Ama aynı şeyleri yaparmışız. Doğru.
<laughs> Doğru.
Yani en önemli şey hani şahıslar, kocam, çocuğum. Telefonda olsun ki haberleşmek için bir şeyim olsun yani.
Yemek sepetinden bir şeyler söyle.
Yani adaya.
Issız adaya yemek sepetinden pizza söylersin.
Eşinin yapmayı hiç sevmediği bir şey söyle.
Yapmayı hiç sevmediği şey. Ne olabilir ya?
Sevmediğim şey. Ben diyorum birbirimize benziyoruz biz. Ben evet hiç sevmem temizlik yapmayı da.
Bir yemeği hak ettin.
Eyvallah ya.
Ev işleri, temizlik, çocuk bakmak. Şimdi ev işleri, temizlik, yani evet bunlar yapmayı hiç sevmediğim şeyler.
Ya çocuk bakmaktan kastım çocuğunla vakit geçirmek değil. Mesela o an işim vardır ama benim de işim vardır. O an sen bakmak zorunda kalırsın. Bundan hoşlanmazsın gibi. Yoksa kızına vakit ayırmamak değil yani. O konuda sıkıntı yok.
Yanlış cevap vermişsin.
Hayır.
Sıfır puan.
Bence bu benim hissettiğim bu.
Gerçekte olan bu değil.
Benim hissettiğim buysa sence de bir problem yok mu?
Hangi, hangimize göre puan veriyorsunuz? Benim hissettiğime göre değil mi?
Yine mi ben problemliyim? Evet, ben temizlik yapmayı hiç sevmem.
Tamam, bir puan verin bize. İstemiyorum o puan. Doğru değil çünkü. Üç tane yazmış bir de ya. Bir tane yazsana insafsız.
Oo, evet doğru cevap.
Doğru cevap verdin mi? Tamam.
Hiç sevmem.
Evet, hiç sevmezsin. Ha, ben, ben harika bir e, eşimi tanıyan bir insanım.
Saçmadır çünkü.
Gerçekten müthiş özelliklerim var.
Doğru doğru.
Çok yoğun bir zamanda yapılması gereken ev işleri. Evet, nefret ederim bu işlerden. Nefret. Yani.
Doğru ya. Su şakası. Bu doğru mu?
Soru şey miydi? Karşı tarafın yapmasını sevmediğim şey mi?
Senin yapmayı sevmediğin.
Kendi.
Biz şu an puan alıyoruz mu? <laughs>
Bir puan alıyoruz şu an.
Bir puan aldım.
Değişik bir cevap yani.
Harbi ne derdin sen mesela?
Ya ben dolap katlamayı hiç sevmiyorum. Bu da dolap katlamak. İyi bilirsin.
Eşinin en sevdiği sure hangisi?
Ha, biliyorum.
Ben bilmiyorum. Bak ben her şeyimi sana anlatmışım.
Ben hiçbir şeyimi anlatmamışım. <laughs> Sen genel anlatmışsın, ben genel dinlemişim gibi.
Doğru.
Doğru.
Benimki doğru mu?
Doğru.
Senin bu olduğunu biliyordum da sen şimdi kurtarmak için yazmışsın onu. Benim...
Ama sen bunu söylemiştin bana.
Hayır, ben Rahman suresi demiştim. Biz bir kere daha böyle gol yemiştik seninle böyle bir soruda. Yok, benim Rahman suresiydi ama olsun. Emre'ninki yanlış, benimki doğru eminim yani. Çünkü Yusuf suresi.
Rahman suresi ne zaman dedin ya?
Net. Doğru.
Net, benimki de doğru. Yani Hazreti Musa kıssası şimdi başta sonda verildiği için Kur'an-ı Kerim'de çok da ilginç olduğu için
Tekrar tekrar geçtiği için. Senin neden Duha?
Duha suresi. Çünkü Peygamber Efendimiz'e işte bir süre vahiy gelmiyor ve ona kötü sözler söylüyor müşrikler. Ve sonra Duha suresi iniyor zaten. Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da diye. İnsana ferahlık veriyor gerçekten.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Ya Yusuf suresinde çok ince bir nokta var. Düşünsene, ne yaşayabilir bir insan en kötü? Kuyunun dibine atılmışsın kardeşlerin tarafından. Hani burada bir durdurup şunu da düşünelim. Kendi hayatımızla ilgili çıkmaz sokak zannettiğimiz şeyleri düşünelim. İşte bana şunu dedi, işte işten ayrıldım, maddi problemleri. Ya daha kötüsü var. Kardeşlerin atmış seni. Yani insanın düşmanı atar kuyuya da ha dersin, böyle bir bilenirsin. Çok sevdiğin insanlar bunu yapınca insana çok daha fazla koyuyor. Bir surenin ikinci güzel noktası şu. En sona bütün kardeşleri buluşuyor, babası artık mutluluğun zirve yaptığı bir olay değil mi? O andayken Yusuf Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Ölümü istiyor. Abi en mutlu anında ölümü istemezsin ya, o anı yaşamayı istersin değil mi? Niye? Çünkü Yusuf Aleyhisselam kabrin öteki tarafının daha güzel olduğunu biliyor. Bir de şu mesajı alıyoruz oradan. Dünyanın en büyük mutluluğu bile Yusuf Aleyhisselam'a gaflet vermiyor. Biz ne oluyor? Her şey iyi gittiği zaman gaflete giriyoruz. Allah'ı unutuyoruz. Niye? Dalıyoruz eğlenceye, şuna buna. Ama Yusuf Aleyhisselam en zirvede dünyada daha büyük bir mutluluk olamaz. Yine Rabbini unutmuyor. Yine ona gaflet veremiyor o mutlu an bile. Yani beni etkileyen tarafı bu. Yusuf suresinin.
Sen benim gönlümün şampiyonusun. Şampiyon olmasak da <laughs> sıkıntı yok.
Ne diyorsun? Sadece kazandık mı?
Bence kaç soru bildik bilmiyorum ama
Bir dakika, diğer diğer rakipler kim? Ne bile almayın.
Emre ve Elif'ten biraz çekiniyorum. Onlar kazanabilir.
O en dişli rakip.
Dişli rakip, evet.
Evet. Başka kim var?
Onlar da aradayım. Onları geçebiliriz.
Bak o, onları biz bir soruyla geçeceğiz.
Olabilir.
Yazıyorum buraya bak. Bir soruyla geçeceğiz.
Tuğçe ve Ömer.
Sil.
Onları hiç yazma yazma bile.
Kaç ay oldu? Beş ay mı oldu? Altı ay mı oldu?
İki ay mı oldu kaç?
Ne kadar tanıyabilirsin ki abi ya?
Mümkün değil ya. Mümkün değil yani. Onlar bir de birinci oluyorlarmış.
Mümkün değil.
Bence de.
Ya birinci oluyorlarsa şundan emin olabilirsiniz. İkisi de koca bir yalancı. Çeviriyorlar. Evet doğru. Evet doğru.
Buna izin vermeyeceğinizi düşünüyorum.
Ee, sizinle yarışmak güzeldi. Teşekkür ediyorum.
Güzeldi. Ben de teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.